Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sakarya gezimizden sonra Berceste'ye uğradık, mola verdik. Namazlarımızı kıldık. Allah kabul etsin. Kahve içtik. Şimdi ise tekrar İstanbul'a dönüş başlıyor. Şöyle de, de Berceste'nin tabelasını da şöyle çekelim. Ağaçlardan tam görünmüyor. Görmüşsünüzdür. Şurada yazıyor Berbeste. Şöyle karşıda çok güzel bir doğa harikası evler var. Herkese mutlu hafta sonları diliyorum. Kalın sağlıcakla. Öyle. Etrafı yanlış çektim ama böyle gördüğünüz gibi işte tatil yerleri. Evet, İstanbul'a giderken buraya uğramanızı herkesin tavsiye ederim. Çok güzel kahvesi, kahvesi çok güzel. Sütü Nescafe'si olsun. Kalın sağlıcakla. Herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.
Sağlam mı? Onu babama versene, su istiyordu ama.